Yine şu an itibariyle İskenderun'dayız. Az önce İskenderun sahilinde incelemeler yaptık. İskenderun sahilimiz depremden sonra 80 santimetreye varan oranda maalesef çökme meydana geldi. Ulaştırma Bakanlığımız deniz dibindeki tahkimatı gerçekleştirdi. Ancak sahilimizde o İskenderun güzelliğini yansıtacak ve vatandaşımızın sahille, denizle birleşmesini sağlayacak bir projeyi de inşallah gerçekleştiriyor olacağız. Bugün bu müjdeyi de tüm Hatay'a, tüm İskenderun'a vermek istiyorum. Biz sahilimizi korumak, oradaki tarihi yapıları gün yüzüne çıkarmak, oradaki ağaçlarımızı, doğal yapıyı korumak suretiyle İskenderun sahil projemizi inşallah hızlandıracağız ve bu projemizle hem sahille şehir arasındaki güvenliği sağlamış olacağız, hem de denizden, buradaki doğal güzelliklerden tüm Hatay'ın istifade etmesine imkan vermiş olacağız. Ve bu proje kapsamında burada tescilli olmayan ama yıllardır o ağacın gölgesinde oturduğumuz, serinlediğimiz ağaçlarımızı, oradaki bitkisel dokuyu da koruyarak gelecek nesillere inşallah aktarıyor olacağız.